Bu şehirdeki en büyük hayalin ne?
Nasıl yani?
Hani insanın içinde kalır ya bazen. Ya keşke bunu yapsaydım, şunu yapsaydım diye. En çok nereyi görmek istersin söylesene. Ha? Ne yaşamak istersin?
İstanbul'u hep havadan görmek istemişimdir.
Ne oldu Kadir? Bugün kötü bir şey mi oldu?
Yok Zeynep. Her zamanki işler.
Zehra'yla nasılsınız?
Bilmem.
Valla ben birbirinize nasıl baktığınızı gördüm.
Zehra bambaşka Zeynep. Tanıştığımızdan beri ne zaman tökezlesem, ne zaman zorda kalsam yanımda onu buldum. Hele dün gece.
Ne oldu?
Dün gece dükkana hırsızlar girdi. Ben son anda yetiştim. Silahları da vardı. Ya bildiğin haydutlar yani. Bir an elinde silah olan adamla karşı karşıya kaldık. Tamam. Buraya kadarmış dedim. Ya bu vuracak. Korkudan vuracak.
Ne oldu peki?
Zehra önüme atladı. Adamın kurşunuyla arama girdi. Zehra canını canıma kalkan etti. Anlıyor musun Zeynep?
Peki sen? Sen aynı şeyi onun için yapar mıydın?
Ben bunu herkes için yapardım.
Biliyor musun? Ben bunu bir tek İsmail için yapardım.